Evet arkadaşlar, şimdi size e, şarj dinamosunun kontrolü, sağlamlık kontrolünü göstereceğim. Yani şarj dinamosu sağlam mı değil mi? E, elektrik hattında daha doğrusu problem var mı yok mu onu göstereceğim. Aracın eksi kablosundan böyle bir kontrol kalemi yaptık. Motosiklet park ampulü. Ucunda bir tane iğne var. Bunu şu tesisatın akünün eksi kısmından alıp tesisatında e, bir kopukluk var mı, herhangi bir şey var mı diye şu şekil şöyle ne kadar yakın gösterebilirim. Bu şarj dinamomuzun artı kablosu. Eğer bunda herhangi bir tesisatta sıkıntı varsa buna şöyle tuttuğunuz zaman ışık yanmaz. Gördüğünüz gibi. Şu şekil göstermeye çalışıyorum. İyice yakından da göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi değdirdiğiniz zaman lambamız yanıyorsa sıkıntı yok demektir. Tesisatınız sağlam. Biz bunu kimse yapmadığından dolayı bu kadar masraf yaptık. Siz yapmayın. Ücretsiz bir bilgi yine vermiş olalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.